Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir battaniye modeliyle geldim. İsterseniz yelek, şal, hırka, istediğinizi de örebilirsiniz. Şal örebilirsiniz. Yine kolay bir model, fıstıklı. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum, zincir çekerek. Şöyle güzel bir şekilde anlatacak kadar zincirimi çekiyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, zincirimi biraz çektim arkadaşlar. Şimdi 3 zincir atlayıp 4. zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincirin içine yine ikili trabzan. Trabzanlarımı hep ikili yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Şimdi modelimiz 5 trabzan ve katlarından oluşuyor aslında arkadaşlar. Beşerli, 25, 30 başlayacağınız yelek, battaniye olur. Böyle beşerli sayarsınız. 3, 4, 5, 5 ve katları modelimiz o şekilde denk geliyor. Evet, zincirimi trabzanlarla doldurdum arkadaşlar. Şimdi ben hiç saymadım, saymayacağım da. Siz de bu şekilde de yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Eğer burada fazla kalırsa arkadaşlar kesip birbirine bağlayarak da ipi içine saklayabilirsiniz. Hani hiç saymakla da uğraşmayabilirsiniz yani. Şimdi birinci yuvaya değil, bakın birinci trabzan tepesine değil, ikinci trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındaki trabzanın tepesine de yine trabzan yapıyorum ve zincirim dahil 3 tane trabzanım oldu. Hemen önündeki yuvaya tekrar batıyorum bir trabzan. Tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. Tek tek 3 tane yaptım. Son 2 trabzanı aynı trabzan tepesine 2 tane battım arkadaşlar. Şimdi aynı yuvanın içine şöyle göstereyim. Aynı ikili trabzan batmış olduğum yuvanın içine 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum şöyle dolgu fıstık yapıyorum. İpimi tuttum, çektim ve tutmuş olduğum ipin arasından geçirerek şöyle bağladım. 1, 2 zincir çekiyorum.
Bakın 1, 2, 3. 3 tane trabzan atlıyorum. 4. trabzanın tepesine 1, hemen onun yanındaki trabzanın tepesine ikinci trabzanımı yapıyorum. Onun yanındaki trabzanın tepesine yine bir tane daha trabzan yaptım. Bir yanına yine 3 tane tek tek trabzan yaptıktan sonra 4. trabzanı ve 5. trabzanı ikisini de aynı yuvaya yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Ve aynı yuvaya yine bir tane fıstık yapıyorum. 3'te çekmiş olduğum bir tane dolgu fıstık yapıyorum. İpimi tutuyorum. Çektim. Tutmuş olduğum ipimin arasından geçirerek bağladım. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3 trabzan atlayıp 4. trabzanımın tepesine hemen onun yanına tekrar tek bir trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına yine bakın bu şekilde tek tek her trabzan tepesine 3 tane trabzan yaptım. Hemen onun yanına bir trabzan, 4. trabzanım, 5. trabzanımı da 4. trabzanımın dibine yapıyorum arkadaşlar. Dibine batarak bakın bu şekilde ve yine 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum yine fıstığımı tutup arasından geçiriyorum ipimin. 1, 2 zincir. Yine 3 trabzan atlayıp 4. trabzanıma bu şekilde sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Sıra sonundayım arkadaşlar. Bakın şimdi 1, 2, 3 trabzan tepesi atlayıp yine dördüncüye batıyorum. Hemen onun yanındakine kenardayım artık ve tek tek 3 tane yaptım. 3 tane kenar için bırakıyorum. Böyle benim gibi sizin de artarsa, bunu çok küçük arttıysa içine dikebilirsiniz. Ya da daha fazla arttıysa da şöyle kesip uçlarını birbirine bağlayabilirsiniz. Hani saymakla da uğraşmamış olursunuz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir, geriye döndüm. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Hemen onun yanındakine batıyorum. Bakın yine kenarda 3 tane trabzanım oldu. Şimdi şu boşluğa batıyorum ve 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu boşluğun içine 2 tane trabzan yaptım. Şimdi Aynı boşluğun içine 2, 3, üçlü fıstık yapıyorum. Topluyorum. 1, 2 zincir çektim. Şimdi buradan hiç saymaya gerek yok. 1, 2, 3. Bakın geriye doğru saydım. 3. trabzanımın tepesine battım. Hemen onun yanındakine batıyorum ve hemen onun yanındakine batıyorum. Evet, tek tek her trabzan tepesine bir trabzan yaptım. Boşluğa yine 2 tane trabzan yapıyorum. Yine aynı boşluğa 1, 2, 3. Yine fıstığımı hemen topluyorum. 1, 2 zincir. Yine 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımın geriye doğru sayarak tepesine battım. Hemen ortadakine, yanındakine batıyorum ve sondakine de batıyorum. Yine 3 tane trabzan yaptım. Hemen boşluğun içine yine 2 tane trabzan yapıyorum. Boşluğa batarak. Ve yine 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum fıstığımı yine kapatıyorum. 1, 2 zincir ve bu şekilde yine böyle 1, 2, 3. trabzanın tepesine batarak sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın 2 zincir çektim. Zincirim dahil 1, 2 ve 3. Bakın geriye doğru yine saydım. Kenarda 3 tane trabzanımın kalması gerekiyor. Ve zincirimin içine batıyorum. Tepesine battım zincirimin de. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Bakın her sırada aynı işlemi tekrar ediyoruz. Birinci değil ikinci trabzan tepesine battım ve üçüncüye de yine batıyorum. Hemen boşluğa batıyorum ve 2 trabzan yapıyorum buraya. Ve aynı boşluğun içine yine alt sırada yapmış olduğum gibi yine bir fıstık yapıyorum. 1, 2 zincir çekip bakın yine 1, 2, 3 geriye doğru sayınca tek tek trabzan tepelerine batıyorum gördüğünüz gibi.
Ve boşluğa yine batıyorum. 2 tane trabzan yaptım boşluğumun içine ve şimdi fıstığımı yapıyorum. Ve fıstığımı topluyorum. 1, 2 zincir çekip bu şekilde modelimiz devam ediyor. Çok harika ve çok hoş duran bir model. Dediğim gibi isterseniz battaniye yapın, isterseniz şal örün. İstediğiniz örgüde bu modeli de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın başlarken nasıl başlıyorum? Şöyle göstereyim. 3 tane bu üçlü trabzanın tepesine 3 tane bakın trabzan örüyorum. Boşluğa 2 trabzan ve bir fıstık. Bu şekilde devam ediyor. Zaten takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Ve bitişte de sadece 3 tane, bakın altta yapmış olduğum gibi sadece 3 tane trabzanla sıramızı bitiriyoruz. Bakın burada da 3 trabzanla bitirmiştim. Şimdi ben de 1-2 sıra daha örüp hemen döneceğim. Evet, modelimi yükselttim. Şöyle bakın, çok harika ve çok hoş duran bir model. Bu arada ben bebe yünü kullandım arkadaşlar ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. İstediğiniz iple de yünle de örebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.